Ee, kaynaklarda yirmi dört bin kişi diye geçiyor toplamda. Hani bir bedel.
Şu anda e, antik tiyatromuzda e, bakanlığımızın öncülüğüyle birlikte bir restorasyon çalışması var ve bu restorasyon çalışması sekizinci Uluslararası Opera ve Bale Festivalimiz için hazırlanıyor. Tabii ki halkımız, seyircimiz için buluşma için hazırlanıyor ama aynı zamanda da burada e, sanatsal faaliyetlerin efektif e, oluşabilmesi için de bir hazırlık aşamasında. E, bizim festivalimizin zamanına yetişecek bir e, çalışma e, olacak e, ve seyircilerimiz çok daha rahat eserlerimizi seyreder hale gelecekler.
Olmazsa olmaz Çaykovski'nin büyük eserlerinden Kuğu Gölü mutlaka burada olacak. E, toplam yedi eser var ama e, eser var ama dokuz temsille e, seyircimizin karşısına çıkacağız. Carmina Burana bunlardan bir tanesi. Mozart'ın büyük eserlerinden Saraydan Kız Kaçırma geliyor. E, Traviata e, burada olacak. La Traviata e, müthiş eserlerin arasında olan. E, Zorba e, zaten e, seyirciyle buluşma anında seyirciyi çok etkileyen, belki her defasında beş altı bis alan büyük eserlerden. E, çocuklarımızı da unutmadık, Şekeranya vesaire gibi çok değerli eserlerimizde e, Bornova sahnesinde de e, sergileme fırsatı bulacağız. Biz çok heyecanlıyız. E, çünkü Aspendos, otuz ikinci Aspendos Uluslararası Opera Bale Festivali'nden sonra Efes'in de rüştünü festivaller konusunda e, ispat edebiliyor olmuş olması biz sanatçılar için çok kıymetli. Bizim e, amacımız e, sadece e, İstanbul değil, altı ilimizle birlikte ülkemizi bir sanat destinasyonu haline de dönüştürmek. Yani niye bir kapalı çarşıya ziyarete gelen bir turist aynı zamanda e, operaya da gitmek istiyorum demesin ki bir Bolşoy örneğinde olduğu gibi. E, bizim sanatçılarımızın ve teknik ekibimizin e, nitelikli, e, kabiliyetli çalışmaları e, zaten buna meyil gösteriyor. Ancak bunun daha iyi tanıtılması, e, uluslararası iletişimin çok daha net kurulması adına bu festivaller bizim için bir öncü e, niteliğini taşıyor.